Sayın Genel Başkanım, Sayın Hanımefendi, Sayın Teşkilat Başkanım, partimizin kurucuları, teşkilatımızın vefakar, cefakar, mert arkadaşları hoş geldiniz.
Ya daha kötü oldu.
Bütün teşkilat binalarımız olduğu gibi il binamızı da tüm teşkilat mensubu arkadaşlarımın emeklerini harcayarak alın teriyle gece gündüz yaptığı gayretlerle, bereketli parayla, helal parayla yapılmıştır arkadaşlar. Bir tane kamu, belediye faturası yoktur burada. Bu binanın çatısından başladık temizliğe. İşleri tepeden başlayacağız, temizleyeceğiz. Memleketin işlerini tertemiz yapacağız. Arkadaşlar, ben il binamızın hayırlı, bereketli hizmetler yapmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. İnşallah burada çok büyük seçimlerin, zaferlerin kutlamasını yapacağız. Sayın Genel Başkanımızın, teşkilat mensuplarımızın yüksek katılımlarıyla Büyükşehir'i alacağız, 12 ilçeyi alacağız. En fazla milletvekilini DEVA Partisi çıkaracak. Ve inşallah Cenab-ı Allah'ın yardımıyla Türkiye'mizin yönetimini Ali Babacan'ın yaptığı, Genel Başkanlığı yaptığı ve yönetiminde olduğu süreci birlikte yaşayacağız. Ben hepinize saygılar diliyorum.